Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir yayınla birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü yayınımızda 2023 yılında, hatta 2024 yılına da girmek üzereyiz. Sayılı günler kaldı. iPad mini 5'i test edeceğiz. iPad mini 5'i neden test ediyoruz? 2019 üretimi bir cihaz. Çıktığında efsane bir cihazdı. Mini serilerin hepsi efsaneydi. Ancak iPad mini 5 apayrı bir efsane olduğu bildiğiniz gibi. iPad mini 5'i performansını, yeni gelen iOS 17 sürüme olan entegresini, kasmaları, donmaları var mı yok mu bunu, Pubg testini yapacağız, yine oyun testini yapacağız. Kaç sürede açılıyor iPad mini 5, oyuna kaç sürede giriyor, bunu test edeceğiz. Ve şöyle iPad mini 5 ortalama fiyat olarak 10.000 TL altında bandındaki diğer cihazlarla kıyaslamalarını yapacağız. Mesela iPad mini 5 şu anda en çok iPad 9. nesil ile kıyaslanıyor ve alacak olanlar ikisi arasında gidip geliyor. Burada soru işaretlerinizi ve ikisi arasında kalanlar için güzel bir çözüm olacağını düşünüyorum. Bütün soru işaretlerinin gidereceğini düşünüyorum. Fiyat olarak, performans olarak, kıyaslama olarak, oyun testi olarak, yeni gelen sürüm iOS 17'ye entegre olarak Mini 5 ne durumda? 2023 yılında, hatta 2024 yılına da girmek üzereyiz. 2024 yılında alınır mı, alınmaz mı? Alınırsa ne kadar verimli olur, ne kadar uzun ömürlü olur? Bütün bunları videomuzda anlatacağım arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz tüm soru işaretlerinizi gidereceğini düşünüyorum. Ayrıca sorularınızı, hangi ikilemde kaldıysanız farklı iPad modelleri de ve bütçenize göre hangisini almalısınız? Bununla alakalı kafanıza soru işaretleri varsa yorumlar kısmından birlikte çözeceğiz. Öncelikle iPad'imi kapatacağım ve birlikte açacağız. Bakalım iOS 17 sürümünde iPad mini 5 kaç saniyede açılıyor? Bunu test edeceğiz. Evet, şu anda cihazımı kapatıyorum. Kronometrem de burada gördüğünüz gibi hazır. Apple logosu geldikten sonra başlatacağım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi kronometremi başlattım. Evet, yaklaşık 16 saniye. Biraz geç bastım kronometre. 16 saniye gibi bir sürede, 15-16 saniye gibi bir sürede iPad mini 5 iOS 17 sürümde açıldı. Gayet güzel bir süre. Mini 5 zaten performanslı bir cihaz bildiğiniz gibi. Ve halen de çok iyi tutulduğunu söyleyebilirim. Böyle bir süre zarfında açıldı arkadaşlar. Şu anda oyun testini yapacağız birlikte.
Bakalım PUBG'ye kaç saniyede giriyor. Ona bir bakalım. Evet, kronometremle beraber PUBG Mobile'ye tıklıyorum. Evet, 30 saniye, 32 saniye gibi bir süre zarfında oyuna giriş yaptık arkadaşlar. Burada önemli olan şeyler grafik ayarlarımız. Bildiğiniz gibi iPad Pro dışında hiçbir model 90 ve 120 FPS'leri görmüyor. Gelip baktığımızda da akıcı, aşırı dediğimizde 60 FPS verdiğini görüyoruz. Şimdi yeni gelen iOS 17 ile beraber 2024 yılında 2019 üretimi Mini 5'in PUBG testini yapacağız. Bununla alakalı görüntü ve açımı ayarlayacağım. Biraz daha hard yakın çekim yapacağım. Ve paraşütle atladıktan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şu anda iniş yapıyoruz. 60 FPS'teyiz. 60 FPS'te iOS 17 sürüm, en son sürümde <clears throat> oyunumuzu oynuyoruz iPad mini 5'te. Şu ana kadar bir takılma, donma, kasma, AFK'yı bir şey görmedim. Tabii bunda biraz her şeyi tablete yüklemekten ziyade internet hızınızın da iyi olması ve istikrarlı olmasına bağlamak da gerekiyor. Her şeyi tablette bulmamak lazım. Şu ana kadar bir sıkıntı göremedim. Böyle donma, kasma, takılma, oyun oynatmama gibi bir problem yok. Gayet iyi. 60 FPS'te oynuyoruz. Gayet de akıcı şu anda. Evet, şöyle birazcık şeyin sohbetini yapmak istiyorum. iPad mini 5'in. iPad mini 5 dediğim gibi çıktığı yıllarda içerinde bulunduğu A12 Bionic çip de en güçlü çiplerden birisiydi. Ve Mini 5'te özellikle yayıncıların çok iyi oynadığı, çok iyi performans aldığı ve özellikle yayıncıların, oyun yayıncılarının, video yayıncılarının, Facebook yayıncılarının gözde iPad'lerinden biriydi. Çoğu kişi için halen öyle. Tabii Mini 6 çıkınca biraz tahtı sallandı ancak ama Şurada bir düşman gördüm. Ondan sonra tabii 4-5 yıllık teknolojiye sahip bir cihaz. Evet, bu arada çok iyi bir <laughs> oyuncu olmadığım ortada. Sadece video testlerini yapıyorum ben arkadaşlar. Gayet iyi şu anda, herhangi bir sıkıntı yok. Evet, kaçalım. Silahsız kaldık. <laughs> Oyun gerçekten akıcı. Grafiklerde herhangi bir sıkıntı yok, problem yok. Yeni gelen iOS sürümde kasma donma ola diyen arkadaşlar için çektim zaten. Kısa oynayacağım zaten, birazdan çıkacağım oyundan. Oyunu profesyonel oynamıyorum bildiğiniz üzere. Bütün videolarımda da bunu söylüyorum. Sadece donmalar, kasmalar var mı? Ve oyun performans, grafik kalitesi falan bunlara bakıyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu biraz kısa tutacağım çünkü iPad 9. nesile de bir kıyaslama ve şu andaki piyasa değerlerine de bakacağım. İkisi arasında kalan arkadaşlar için iPad 9. nesile en çok kıyaslanıyor şu anda. İkisi arasında kalan arkadaşlar için bir çözüm önerisi, bir soru işareti gidermeye çalışacağım. Evet. Bu şekilde. Evet, oyunumuzdan çıkabiliriz artık. Şöyle bakalım. Mesela bizim iPad'imizin şu andaki güncel sürümü ve bir yeni sürüm gelmiş. iOS 17 1.1 var. Şu anda iOS 1.2 vesaire de gelmiş durumda. Şöyle bir kıyaslama yaptığımızda arkadaşlar, iPad mini 5 7.9 inç ekrana sahip. Retina ekran. iPad 9. nesil de 10.2 inç bir ekrana sahip. Biliyorsunuz mini zaten küçük ekran. Nesil serileri de hep büyük ekran. İkisi de aynı Retina ekrana sahip. İkisinde de Titan özelliği var.
iPad mini 5'te A12 çip varken iPad 9. nesilde A13 çip var. İkisinde de 6 çekirdekli GPU var. 4 çekirdekli yardımcı işlemci ve 8 çekirdekli Natural Engine işlemcilere sahipler. Tabi Mini 5'in şu avantajı var. Ekran küçük olduğu için kare hızı, ekran hızı daha hızlı ve daha akıcı. 9. nesilde 10.2 inç bir ekran olduğu için bir tık daha geriden geliyor. Kamera özellikleri aynı yine 8 megapiksel geniş kamera var her ikisinde de. 1080 piksel video kayıt özelliği var. Yalnız sadece iPad 9. nesil 12 megapiksel ultra geniş ön kameraya sahip. Ana sahne özelliği var biliyorsunuz, bu hareketlerinizi takip eden akıllı kamera özelliğine sahip. Bunun dışında birçok özelliği aynı. Şimdi fiyat karşılaştırmasına gelirsek 10.000 TL altında güzel bir cihaz Mini 5. Bunu önerebilirim arkadaşlar. Şu anda 2024 yılından bahsediyoruz. Dolar 28, 29, 30'lara dayanmış durumda. 10.000 TL altında 8.000'e, 9.000'e bu cihazı bulursunuz, alırsınız. Ben tavsiye ederim. Güçlü bir cihaz halen. PUBG'de bile çok iyi performansa sahip halen. 2019 yılı teknolojine sahip olmasına rağmen içeriğindeki Bionic chip, A12 Bionic chip gayet güzel bir performans vermekte halen. Temiz, güzel, açılmamış, tamir işlem görmemiş, bizim elimizdeki gibi Mini 5 bulursanız tavsiye ederim, alınır. Özellikle oyun oynayanlar için, PUBG oynayanlar için, 9. nesil geniş bir ekrana sahip olduğu için kontrolü zor olanlar ve jiroskopla oynayanlar için Mini 5'i daha çok öneririm. Zaten daha da çok tercih edildiğini biliyorsunuz, biraz çok araştırma yaparsanız bunu görürsünüz. 10.000 TL için uygun bütçeli, performanslı bir cihaz. Bunu önerebilirim. Ancak küçük ekran benim işimi görmez. Yine aynı performanslara sahip büyük bir ekran istiyorum derseniz kesinlikle 9. nesil derim. 9. nesil küçük ekranlısı Mini 5, öyle de söyleyebilirim. Büyük ekran isteyenler için 9. nesil, küçük ekran isteyenler için Mini 5'i öneririm. 9. neslin bir avantajı 2021 yılı üretimi. İkisi arasında 1-2 yıl gibi bir teknoloji farkı var. O da çok bir şey ifade etmiyor. İkisi de 64 GB ile başlıyor. Hemen hemen çipleri, özellikleri aynı. Ama oyunlarda bir tık daha Mini 5 daha çok tercih ediliyor. Kontrolü kolay olmasından dolayı sanırım. Ve daha performanslı gibi görülüyor.
Anlatacaklarım bu kadardı. iOS 17 sürümde açılma saniyesini gördük. Oyuna giriş saniyesini gördük. İkinci el piyasası ve kıyaslamaları elimden geldiğince anlatmaya çalıştım size. Bundan sonraki videomda iPad mini 5'in alsat videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz aynı zamanda alsat yapıyoruz ve aldığımız ürünlerin videolarını da çekiyoruz. Alsat serimizde biz bu ürünü ne kadar aldık? Biz bu üründen ne kadar kar etmeyi planlıyoruz? Bunun videosunu çekip paylaşacağım. Bizi takip etmeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.